Yaklaş Murat, yaklaş. Bu gördüğün, o köy içinde gördüğün kazların yağı meşhurdur. Samsun Vezirköprü'nün gürgenle, meşeyle, çam ağacıyla dolu dağı diyorum. Yaklaş Murat, yaklaş. Yavaş yavaş. Az sonra yiyeceğiz kazı sararak bu gördüğünden lavaş. Yaklaş Murat, yaklaş. Burası madem Samsun, madem Vezirköprü, yiyeceğiz kazı madem. Görüyorsun Türkiye'de bu işi en iyi yapan Adem. Gördüğünüz gibi kazı atmış vallahi, şakası yok. Biz şaka yapıyoruz zannettiydik. Adem Ustam. Türkiye'de bu işi Osman Ustam pardon. Adem nereden geldi ya? Adem nereden aklıma geldi? Allah Allah. Evet Osman abi.
Efendim.
Türkiye'de en iyi kazı ben mi yaparım diyorsun abi?
Allah'ın izniyle inşallah ben yaparım.
Bu şimdi ne abi?
Ben çeviririm. Bu kazın tiridi, asması.
Tirit. Kazın asması.
Evet.
Evet. Yani diyorsun ki Türkiye'de evet Kars'ta, Ardahan'da, Iğdır'da kaz yapılıyor ama onlar böyle mi yapıyor?
Evet. Fırında. Ben asma kaz hiçbir yerde görmedim.
Fırında yapıyorlar. Bu şekil mi?
Samsun bölgesinde bu şekilde ben görmedim.
Asma kaz.
Tabii.
Şimdi odunumuz ne odunu abi?
Meşodunumuz, gürgenimiz var, pelitimiz var.
Meşe odununu atıyorsun. Kaç saatte pişiyor bu?
Evet. on ikide astım. üç buçukta bitti.
Üç buçuk.
Ha.
Üç buçuk saat kendi mi dönüyor böyle?
Evet. Kendi dönüyor. Yani bu şekilde böyle şimdi bak. Kazın yarısı burada, yarısı burada.
Evet. Yani yağ.
Yani yağı burada.
Evet.
Şimdi biraz sonra yapacağım pilavı parmaklarını yemeden duramayacağım. Böyle yağlayacağım.
Allah Allah. Abi kaç kiloluk bir kaz bu?
Şimdi üç buçuk kilo kaz, kalıyer bir buçuk kilo.
Bir buçuk kilo. Bu kendi kendine mi dönüyor?
Evet.
Ara sıra döndürüyor musun orada?
Tabii. Yok, kendi kendine orada bunun bir cihazı var, öyle dönüyor.
Allah Allah. Aparat mı var yukarıda?
Tabii. Tabii. Tabii.
İnce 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 böyle dönüyor abi.
Yavaş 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 yavaş. Hiç ne hızlı ne yavaş. Standart döner.
Üç buçuk dört kiloluk bir kazla pilavıyla birlikte kaç kişi doyuyor abi?
yedi sekiz civarında doyuyor.
Yedi sekiz kişi.
Evet.
Meşe odunu olması lazım.
Evet. Çam odunu siner.
Oo Allah.
Meşe odunundan güzel oluyor.
Meşe odunundan daha güzel oluyor diyorsun abi.
Tabii. Evet.
Yakmadan yapıyor musun? Ayarı ne bunun?
Ayarı bunu ne? Oduna böyle ayarlı bir şekilde odunu vuracaksın.
Evet.
Tamam mı? Çok alaf yapmadan yavaş yavaş. İlk etapta yavaş yavaş, ondan sonra gürleştireceksin. Şu yüzü sertleştiğimiz zaman kendisi kızarmaya başlıyor. Bak gördüğün gibi hiç yanma yok.
Kendisi kızı. Evet. Abi zaten kendi kendine dönüyor.
İlk zamanlarında evet.
Yani bu var ya şey gibi sırık çevirme kebabı yani.
Kebabı gibi aynı.
Kuzu çevirme gibi.
Evet aynı.
Eyvallah abi. Çok yapılır mı buralarda?
Benim şu anda bu hafta dolu.
Sipariş.
Evet, haftaya devam ediyorum. Yine dolu. Ondan sonra devam. Gecede üç tane, dört.
Sana sipariş mi veriyor?
Tabii. Adam diyor ki örnek.
Ne diyorlar? Osman diyorlar, kazı çevir geliyoruz.
Evet, örnek veriyor.
Hani şey mi diyorlar, kazı çevir yanmasın diye onun için mi diyorlar ya?
Heh, tabii yağı, yağı da aksın, yanmasın.
Değerli dostlar, hani çevir kazı yanmasın dedikleri bu galiba ya.
Evet, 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 aynen öyle.
Vallahi billahi ya. Ya diyorsun bakır tepsiye aksın, alem kaz görsün, şöyle bir baksın.
Evet. Baksın tabii. Evet, doğrudur.
Doğru mu abi? Eyvallah. Vallahi e, Osman kardeşime çok çok teşekkür ediyoruz değerli dostlarımız. Bu işi gerçekten en iyi yapan isimlerden birisi. Benden daha iyi e, kaz çevirmesini yapacak olan varsa, triti yapacak olan varsa Osman kardeşim diyor ki ben Vezirköprü'deyim.
Gelsin.
Hangi köydesin?
Esenyurt Köyü.
Esenyurt köyündeyim diyor. Hodri meydan gelsin diyor. Kaç dakikası var abi?
Bitti.
Bitti, birazdan alacağız.
Evet.
Doğru mu abi?
Alıyoruz.
Eyvallah.
Parçalayacağız. Sunum yapacağız. Pilav yapacağım şimdi. Sana pilav yapmayı göstereceğim sana bir.
Eyvallah.
Bir de, bir de pilav yapayım.
Eyvallah. Çok çok teşekkür ediyoruz.
Tamam.
Şu güzel görüntüyle sizleri baş başa bırakıyoruz. Sonrasında devam efendim.
Evet.
Evet değerli izleyicilerimiz, Osman kardeşim aynı zamanda ne pilavı?
Bulgur.
Bulgur pilavı değerli dostlarımız, onu da hazırladı. Şimdi şovunu yapacak. Kazın olmazsa olmazı bulgur pilavı. Pilavdan dönenin kaşığı kırılsın abi.
Kaşığı kırılsın. Çevireyim o zaman.
Aşıksa sazı kırılsın abi.
Yani.
Eyvallah. Şairse sözü kırılsın abi.
Evet. Evet. Evet.
Evet, çevirdik değerli dostlarımız.
Evet.
Anam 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 anam. Anam anam anam.
Ver yağını.
Evet, yağ mı geliyor şimdi?
Yağ geliyor şimdi.
Ya şimdi ince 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 üstüne şöyle kaşık darbeleriyle efendim. Ne yapıyoruz? Gezdiriyoruz.
Pilavın eski olmasının sebebi bu.
Evet. Evet.
Bunu güzelce karıştıracağız.
Şu anda bulgur pilavımız harmanlanıyor değerli dostlar kazın yağıyla.
Evet. Kokusu geldi burnumuza.
Yani diyorsun ki balıkçı ağsız olmaz, kaz yağsız olmaz.
Ya olmaz abi.
Evet.
Olmaz olmaz olmaz.
Evet abi. Değerli dostlar, bana diyorlar ki bu manileri önceden mi yazıyorsun? Hayır, anında yazıyorum.
Yok, o anında geliyor.
Herkes şahit ama bir gün ileride mani ile ilgili bir kitap çıkartacağım abi.
Nasip nasip bana da yaz abi, bana da yaz Harun abi.
Evet.
Ben tabii bana bir şeyler yap yani.
Sana da mı yazalım?
Kurban olduğum.
Eyvallah.
Evet. Şimdi bu böyle bu tellenmesi lazım ki güzel olsun.
İnce ince dokumak lazım, değil mi? Evet.
O siyahlık böyle karışması lazım mis gibi.
Evet.
Şöyle tuzumuzu atalım.
Evet. Bulgur pilavımızdan tuzumuz, suyumuzdan buzumuz eksik olmasın diyoruz abi.
Evet.
Tuzu da hafiften şöyle karıştırdık.
Şimdi sen şimdi özleşmişine şöyle bir tadına bir bak bakayım.
Şöyle abi attım abi.
Heh.
Yazmayı şöyle bakacağım.
Yağımı az, tuzumu az, hepsini söyle bana.
Abi tam ideal. İdeal yani.
Senin, senin.
Fazla tuzlu tansiyon çıkartır.
Evet.
Fazla yağlı göbek yapar abi.
Evet.
Bu ortası.
Tamam. O zaman senin hoşuna gittiyse benim hoşuma zaten gitmiştir. Senin memnuniyetin bizim memnuniyetimiz değil mi?
Evet abi.
Sen benim burada misafirim olmuşsun. Ben niye yapmayayım bu işi? Sen demek şaka sandın değil mi? Kaz asmayacak diye. Ben Osman bu ya sen.
Vallahi değerli dostlar,
Osman bu. Dayıma sorsana sen.
Esenyurt köyünde
Ya. Sen.
Tirit geldiğimize, gördüğümüze, Samsun'dan buraya kadar yol yaptığımıza gerçekten değdi. Vezirköprü'deki her röportajımız birbirinden keyifli ve güzeldi. Muhabbeti vardı ama bu da var ya tam böyle final yapılacak bir olay yani. Hadi bakalım Bismillahirrahmanirrahim. Osman kardeşimiz şu anda
Alacağım.
gazı ipten aldı. Kim o?
Benim Tiritçi Osman.
Abi kapıyı açmam bahşişi almadan.
Oo, o zaman
Bahşişi almadan abi. Ne yaparlar değerli dostlar Erzurum'da, Kars'ta, Ardahan'da, Türkiye'nin birçok noktasında. Nedir efendim? Atasporumuz at üstünde yapılır cirit. Eğer Samsun Vezirköprü'ye gelmişsen yiyeceksin kazda tirit. Vur kapıyı Osman abi. Değerli dostlar, ben ara sıra böyle naz ederim, ara sıra da ekranda caz ederim ama kıyamadım kendisine. Çünkü elinde ağır bir yük var değerli dostlar. Elinde bir emek var, aynı zamanda yemek var. Kendisinde de Allah'ın izniyle çiftçi, pancarı yemiş mangal gibi yürek var diyorum. Ya Allah bismillah kapıyı açıyorum. Gel Osman abi, biraz kapıda beklettim.
Selamünaleyküm Harun abi.
Ve aleyküm selam, ve aleyküm selam. Getir bakalım kardeşim. Şuraya doğru bırakıver şunu.
Hoş geldin.
Anam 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 anam. Halimiz yaman, sobadan tütüyor duman.
Evet.
Fazla soğutma davran mı diyorsun abi?
Evet. Ama gaz pilavı tabii genelde soğuk olur. Hani aktarıyorsun, didiyorsun.
Eyvallah. Şimdi abi bu Samsun Vezirköprü usulü kaz, kaz tiridi.
Evet. Tiridi.
Burayı da güzel bir yer yapmışsın.
Evet.
Osman Bey kardeşimiz bu işi çok iyi yaptığı için, çok lezzetli, çok keyifli yaptığı için evinin yamacına böyle eşe, dosta istedikleri zaman hoş bir muhabbet olsun diye kurmuş şark köşesini, kazı yiyen bulmuş neşesini, eksik etmemiş sobadan da meşesini.
Evet.
Doğru mu abi?
Doğrudur.
Eyvallah. Bu saçı sakalı boşuna artmadık diyorsun.
Doğrudur hocam. Yani değirmen de armadan.
Bunu geliştire, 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 geliştire bir numara olmuşsun abi.
Evet, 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 evet. Allah'ın izniyle.
Eyvallah. Şimdi bunu nasıl açacağız?
Vallahi şimdi sağ tarafta dayım, arkadaşım, kameraman arkadaşım ve siz hoş geldiniz, sefa geldiniz diyoruz.
Evet. Şöyle bir
Şöyle bir demin ki, demin ki dönen kazı
anam, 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 anam açtık. Olay bu.
olay bu.
Bulgur kazın yağıyla eritilmiş, iyice özenmiş, bözenmiş, üstüne de kaz, kemiğinden sıyrılmış, eti kalmış diyorsun abi.
Evet. Evet. Evet.
Etler diyorsun alttaki bulgurun üstüne dalmış diyorsun abi.
Evet.
Burası diyorsun tepsi size yeter. Hepsi diyorsun, doğru mu abi?
Hepsi tabii. Evet.
Turşusunu kurdun mu abi?
Evet.
Turşumuz olmaz diyor. Olmazsa olmazımız diyor.
Ayranımız.
Domates, soğan ve olmazsa olmazımız diyor.
Ayran, ayran. Ayran.
Ev yapımı ayran, tüm Türkiye Vezirköprü Kaz Tritine hayran diyoruz.
Evet.
Usulü nasıl yenir? Yenilecekmiş gibi göster, bozma abi.
Tamam. Usulü nasıl yenir?
Usul nasıl yenir?
Şu arkadaş gibi oturulur.
Evet.
Sofraya sokulur. Buyur abi.
Evet.
Yaklaş.
Sofraya yanaşılır.
Yaklaş abi. Ben tarif edeyim.
Tamam mı? Antrenman yaparak alışılır diyorsun. Evet abi.
Tabii alışılır tabii.
Bir kere bunda ne yapacaksın abi? Ya şöyle dizüstü duracaksın ya da yine hafif sofra adabına usulüne uygun oturacaksın.
Ya yaklaşın. Ha tabii. Tabii. Aynen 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 aynen.
Sofra adabına eğer ayaklarda problem yoksa değerli dostlar, sofra adabına usulüne oturdun.
Ondan sonra. Yoksa sıkıntı yok. Bismillahirrahmanirrahim deyip hemen
Besmele çekecek abi.
buradan susamızı alıyoruz.
Susağı alıyorsun abi.
Kapatabildiğin etin üzerine. Hadi bakalım.
Dur!
Dur yapma.
Dur abi dur.
Ne yapıyorsun?
Öyle bir şey yok abi.
<laughs>
Prova yapıyorduk ama hemen Kemal Bey daldı abi.
Ya. Bu açmış herhalde.
He, eyvallah.
Baktık demek ki.
Daldırıyoruz abi. Önce bulgur mu?
Fark etmiyor. Bulgur et. Bulgur et.
Bulgur et. Bunun içine yamıyoruz.
Tabii. Evet.
Ondan sonra abi karnımızı doyuruyoruz diyoruz.
Karnımızı doyuruyoruz. Vesselam.
Ve selam diyoruz. Burada da programımızın sonuna geliyoruz efendim. Osman Bey kardeşimize, kıymetli annesine, babasına, eşine, evlatlarına bu kazın pişirilmesinde, bu kazın bu noktaya getirilmesinde, bulgurun ocakta pişirilmesinde, ekmeklerin yapılmasında, şu sofranın kurulmasında emeği geçen herkesin de ne diyoruz? Her şey gönlünce olsun. Ölmüşlerinize rahmet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.